Değerli kardeşler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinden itibaren kıyamete kadar sürecek olan İslam, yaşanacak olan İslam'la alakalı isimlerin, bazı isimlerin içleri boşaltılmış. Mesela çokça gördüğümüz ehli sünnet. Peki ehli sünnet kimdir? Önce kelimenin kritiğini yap, yapacak olursak değerli arkadaşlar, ehli sünnet yani sünnet ehli, yani yapmış olduğu ibadetleri sünnete göre delilli olarak yapan demektir. Bakınız, bir insan kendine ehli sünnete nispet ediyorsa yapmış olduğu, yani Allah Azze ve Celle'ye sunmuş olduğu ibadetlerin hepsinde sahih sünnetten delili olmak zorunda. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize her şeyden haber verdi. Allah Azze ve Celle'ye yaklaştıracak, cennete götürecek, cehennemden sakındıracak her şeyi bize anlattıysa ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ibadetleri Allah Azze ve Celle'ye en güzel sunan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise değerli kardeşlerim, bizler de onun yolundan gidiyor isek yapmış olduğumuz her ibadeti delilli ve Peygamber aleyhissalatu vesselamın sünnetine göre yapmak zorundayız. Ehli sünnet yapmış olduğu, Allah Azze ve Celle'ye sunmuş olduğu ibadetleri delilleriyle sahih sünnetten yapana denir. Bu daha önceki zamanlarda ismini ehli eser almış, ehli hadis almış ve fırka-i naciye olarak isimlendirilmiştir. Bu videoyu izleyen arkadaşlar, kardeşler kendilerine şöyle bir baksınlar. Bugün hangi taife olursa olsun, hangi cemaat olursa olsun bu kapsamın içine girmek zorunda. Çünkü bizim Allah Azze ve Celle'nin bize örnek gösterdiği tek şahsiyet Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O yüzden biz yapmış olduğumuz ibadetlerimiz, yani namazımız, orucumuz, her Allah Azze ve Celle her ne sunduğumuz ibadetlerimizin hepsini delilli bir şekilde yaparsak ehli sünnet oluruz. Eğer yapmış olduğumuz ibadetlerin delilini bilmiyor, işte ben babamdan böyle gördüm, atamdan böyle gördüm diyerek ehli sünnet olunmaz değerli kardeşlerim. Ehli sünnet yapmış olduğu ibadeti Allah Azze ve Celle'ye sunarken delilli bir şekilde yapana denir. O yüzden kendimizi şöyle bir silkeleyelim. Ben ehli sünnet miyim sorusunu kendimize soralım. Ve önce bakalım. Namazımızı ele alalım. Namazımız Allah'ın istediği, Peygamber sallallahu